Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir vlog açılışını çok güzel bir şekilde yapacağız. Öğretmenimiz, resim öğretmenimiz bizlere bir ödev verdi, bir çalışma, tuvale çalışma ve ben de gidip tuval ve fırça aldım. 35'e 50 tuval çalışacağız. Şahsen ben her zamanki olduğu gibi portre çizmeyi düşünüyorum. Fırça bu şekilde. Almak isterseniz. Çünkü numarasını bilmiyorum. Ben boyacıdan aldım. Daha mantıklı geldi. Arkadaşlar fırça fırçadır diyerekten kullanacağız. Bence gayet güzel bence. Kalitesi çünkü. Böyle zaten siz de boyacıdan almak isterseniz en küçük fırça deyince bunu veriyorlar. Burada da tuvalimiz var. Tuvalimizi açacağız ve ben çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa tuvale çalışma yapacağım ve açıkçası her zaman bildiğim bir şey olan portreyi yapmak istiyorum ama bakalım yapabilecek miyim? Çok güzel portreler var. Böyle bir şeyler var. 35'e 50 tuval bu şekilde oluyor. Buna bir ay çalışacağız ve bence ben bu kanalda bunun son halini gösteririm diye düşünüyorum. Şöyle bir çalışma yapacağız. Umarım çok güzel olur. Bence ben yapabilirim. Arkası da böyle. Merak edenleriniz için bir gösterme. Umarım çok güzel olur ve çok güzel şeyler başarırım. Ben portre yapacağım. Benim diğer fırçalarım da var zaten. Bu böyle büyük yerleri yapmak için aldım. Bence çok güzel. Bugün, yarın resim dersimiz var ve yarına bu malzemeleri götüreceğiz. Ben bugün gaza gelip her an taslak çıkarabilirim yani. Size onun haberini bir vereyim. Yani gaza gelirsem taslak çıkarırım ve size onu gösteririm zaten. Böyle ama birazcık daha araştırma yapmam gerekiyor. Belki daha mükemmel bir şey bulurum portreden, daha mükemmel ve onu da yapabilirim. Ama aklımda şu anlık portre var. Siz de bana şans dileyin. Umarım güzel bir şey olur. Çünkü eğer bunu kötü yaparsam beyaz boyayla üstünden geçip tekrar yaparım diye düşünüyorum. Ama o kadar beyaz boyanlar umarım güzel olur. Bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle güzel bir çalışma yapacağım. İnşallah Allah'ın izniyle. Ben de şimdilik kamerayı kapatıyorum. Herhangi bir yerde de açacağım.
Resmimi çizerken gördüğünüz sonucu efsane oldu. Sizlere göstereceğim ama onun öncesinde böyle güzel vlogların devamı için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu kanalda bir sürü çizim yaptım ve hepsinin de içime sindiğini düşünüyorum ve bu da onlar gibi içime sindi. Çok güzel bir çizim oldu. Ta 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 tam. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Sanki gerçekten o yolun içine girmişsiniz gibi duruyor. Hani o boyutlar, o araba falan bence efsane duruyor. Çok güzel bir çizim oldu. İyi ki hocamız da bize bu ödevi vermiş ki ben de tuvalde deneyimledim kendimi. Şimdi arka kamerada sizlere birazcık daha yakından göstereceğim tabii ki. Bu arada resmime yorumlarınızı bekliyorum aşağı yorumlara. Bakacağım siz ne düşünüyorsunuz diye. Zaten videoma like'larınızdan da beğenip beğenmediğinizi anlıyorum. Yorumlara da yazın, like da atın. Ve şimdi arka kameradan sizlere göstereceğim. Bu resim zaten puslu bir hava arkadaşlar. Bundan dolayı şöyle bulutlar bu renk. Bence çok güzel oldu. Boyutunu görüyorsunuz zaten ve arabaları da aşırı güzel çizdiğimi düşünüyorum. Siz de yorumlara puanlayın. Zaten bu resmimin arkasına ismimi yazdıktan sonra da bu resimle işim bitecek ve Cuma gününe hocaya bu resmi vereceğim. Ben önceden bitirdim ve şu an rahata kavuştum. Sadece bir tık ıslaklıklar var bazı yerlerinde. Onun haricinde her tarafı neredeyse kurudu. Hatta şöyle baktığımda bayağı kurumuş. Şimdi ne yapacağız diye sorabilirsiniz. Şimdi bayağı bir şekilde edebiyata girişeceğiz. Ondan sonra fizik tekrarı yapacağım. Bugün bir sözel bir sayısal koymak istedim. Matematik zaten her gün Allah'ın emri. Yani matematik artık bir eşit ağırlıkçı olarak matematik ve edebiyatın benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. TYT için fizik, coğrafya, kimya, biyoloji bunlar bana gerekli olacak. Bundan dolayı ilk önce edebiyata başlayacağız ve edebiyatta bir sürü yeni roman ve yazarını öğrendik. Ateşten Gömlek, Halide Edip adı var mesela. İlk realist romanın Araba Sevdası olduğunu gibi gibi. Şimdi onunla alakalı bir ödevim var ve Mavi ve Siyah'ı okuyorum arkadaşlar. Onunla alakalı metinle ilgili açıklamalar, sorular, kelimeler bilmem neler. Onu yapacağız ve Ödevimiz burada bitecek sanırım. Yani pazartesi günü yine ders programımız bizim haftadan haftaya değişmeye başladı. Bu da garip bir olay. Evet, bununla da alakalı. Yazabilirsiniz yorumlara yorumlar. Yani saçma bence haftadan haftaya değişmesi. Yani öyle bir şu anda okula gittiğimiz günden beri haftadan haftaya değişiyor. Eğer bu haftayı yaşayıp öteki haftaya sağ çıkabilecek miyiz derslerden, ben onu düşünüyorum. Neyse, yani şu anda değişmiş olması lazım. Ben de ders programını sizinle birlikte öğreneceğim ve öğrendikten sonra hangilerini pazartesi gününe yetiştireceğimi düşüneceğim. Bugün cumartesi ve hafta sonu resmimi bitirdim. Şimdi ödevlere geçiyorum. Güzel yerden kötü kısma. Yani edebiyat aslında o kadar kötü değil ama olsun. Edebiyat kitabını getirmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi aşırı çalışılmış bir kitap olduğundan mütevellit birazcık sarsılmalarımız var. Size hemen mavi ve dilim dönmüyor. Mavi ve siyahı açayım şöyle. Bakın bu metni okuyacağım. Bunun yazarı da Halit Ziya Uşaklıgil. Ve bu kadar. Altında haz falan yazıyor ama onunla pek bir işim olabileceğini düşünmüyorum. Ben bunu okumadım. Başını okuyordum ki bir anda bir size resmimi gösterme isteği geldi. Size resmi gösterdim. Şöyle bir sayfadayım. Ondan sonra soruları yapacağız. Birlikte etkinliğimiz var. Onu yapacağız. Zaten ünite değerlendirmeyi Zeki ablanız, yani zeki insan olarak ben yapmışım. Böyle işte şimdi yaparken sizlere çekeyim mi? Çekeyim.
Ödevi şu anda bu şekilde bitirmiş bulunmaktayım. Metni de bitirdim. Ödevi de evet efsane kalemimle. Arkadaşlar bir dakika. Etkinlikten pek bir şey anlamadım arkadaşlar ben ve sonra Halit Ziya Uşaklıgil'i okumaya karar verdim. Doğumunu, ölümünü falan. Burada da sonra şey var. Bu şey değil mi? Halide Edip adı var. Yani şu an bilmiyor da olabilirim. Attım kafadan öyle ama evet. Ateşten Gömlek Halide Edip adı var arkadaşlar. Doğru da biliyorum yani kadının silüetini. Şimdi edebiyatla işimiz bitmiş bulunmakta. Evet, resmim burada diyebilirsiniz. Edebiyatla işimiz bitmiş bulunmakta ve ben de şimdi fiziğe başlayacağım. Fizikte konu bir tık kolay geldi diyeceğim ama <laughs> sonrasında ne olacağını bilemiyorum. Tekrardan ben geldim. Dediğim gibi bitirdim edebiyatı. Çok şükür. Şimdi fiziğe geçiyoruz. Fizikte bilmeyenleriniz için Aydın Yayınları'nı kullanmaktayız. Kamera ters gösteriyor ama artık idare edeceksiniz. İkinci modüle geçtik biz bunu 10. sınıfında ve şu an konumuz ne biliyor musunuz? Ben gerçekten basınç konusunu seviyorum. Şahsen elektrik konusundan katının da katı daha iyidir. Hani elektrik konusu artık burama kadar geldi. Bir daha elektrik görmek istemiyorum. O kadar çok elektrik sorusu çözmüşüzdür ki yani bir daha elektrik sorusu görmek istemiyorum. Basınç ve sıvıların kaldırma kuvveti arkadaşlar. Mük bir konu. Basınçta zaten bayağı bir ilerledik. Şuraları falan yaptık. Bunda ödev yok. Bunda sadece tekrar var. Çok şükür. Tekrarımı yapacağım. Ve siz de buna şahit olacaksınız. Ben tekrar yaparken soruların altını kapatıp tekrardan kendim çözmeyi hedefledim ve öyle bir hedef koydum kendime. Çünkü daha iyi olacağını düşünüyorum. Aslında çözümü var zaten. Kapat koy, çözümüne bak, doğru mu doğru, mükemmel. O zaman hızlı bir şekilde konuştuktan sonra derse geçelim.
Fizik de bitti. Fizik de bitti. Arada çözülmemiş testler var. Yani şu şekilde hoca bize böyle şöyle işlenmiş şıksız örnekleri çözüyor. Ve testler ellerinizden öper deyip bırakıyor. Biz de bundan dolayı, bu arada cidden <laughs> öyle diyor. Biz de bundan dolayı testleri çözüyoruz ve çözdüm yani, mükemmel geldi. Bundan dolayı yanlışlarımıza birlikte bakalım. Şöyle bir mütevellit. Evet, bu arada yani böyle tik atmaya karar verdim. Normalde çizip koyarım. Vloglarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Bursa. Arkadaşlar bu testte bir boşum var. Diğer hepsi doğru. Lütfen beni tebrik edin yorumlarda. Gerçekten. Adana, Bursa, Ceyhan, Edirne. Bu da doğru ve mükemmel. Full çektim. Gerçekten tebrik edin yorumlarda. Fiziğim gitgide iyileşiyor. İnşallah yazılarda da böyle olur. Bu şekilde. Şimdi böyle bir geçiş yapmak istedim ama artık niye bilmiyorum. Ne yaparım, ne ederim. Bu fizik not defterimi de öyle bir yanıma almıştım ama süs niyetine kaldı orada. Yorgunluk çöktü. Niye böyle bir an kal geldi videoyu bitirecekken. Sakin oluyoruz, evet. Bu kadardı videom. Umarım beğenmişsinizdir. Fiziği falan da çözdük, hallettik bu vlogta da. Yine çok güzel bir vlog oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hızlı bir bitiriş yaptım böylelikle de.